İçler acısı olduğunu düşünüyorum ve her defasında daha kötüsü olabilir mi diye sorduğumuzda daha da kötüsü oluyor. Biraz Türkiye'nin son 10 yılda geçirdiği süreçlere de benzetiyorum. Çünkü biliyorsun dünyada aslında bir otokrasi dalgası var ve otokrasiler askeri diktatörlüklerden farklı olarak seçimle iş başına gelirler ve öyle bir totaliter rejim kurarlar. Yasamayı denetim altına alırlar. İşte bir tane oyları fazladır diye komitelerde her türlü yasayı geçirebileceklerini düşünürler. Kamu menfaatinin yerini küçük dar bir elit grubun çıkarları alır. Dolayısıyla kamu kaynakları aslında belli bir elit gruba transfer edilirken ciddi bir yoksullaşma söz konusu olur. Zaten Türk lirasının değer kaybından dolayı yaşadığımız enflasyonist ortam ve piyasanın denetlenmiyor olmasından kaynaklı da ekstra yaşadığımız bir zorluk var. Yani güneye gittiğinizde Euro'nun şu anda 35 TL olmasına rağmen bazı şeylerin çok daha ucuz olması aslında piyasa denetiminin olmadığını veya işte AB ülkeleri yapıyor.
Evet. Evet.
Orada da enflasyon var. Onlar işte %4,5'u gördüklerinde çok yüksek enflasyon diyorlar.
Tabii.
Biz de artık %120'leri konuşuyoruz. Gıda enflasyonunu aşağıda tutmaya çalışıyorlar ama çünkü insanların yaşamını devam ettirebilmesi için gereken en temel şeylerden biri gıdadır. Ulaşımı mümkün olduğunca public transportation yapmaya çalışıyorlar. Yani aslında insanların maaşlarına eğer ekstra bir artış yapamıyorlarsa ki sürekli maaşlara yapılan artış da enflasyonu çok kamçılayan bir şey. O zaman aslında kamusal hizmetleri artırırsın. Yani sağlığa erişimi kolaylaştırırsın, eğitime erişimi, işte ulaşıma erişimi kolaylaştırırsın ve bedava hale getirirsin. Yani sosyal devlet dediğimiz ülkeler böyle ülkelerdir ama şu anda biz sosyal devlet olma mahiyetini zaten hani KKTC tam teşekküllü çalışan bir devletçik olamadı hiçbir zaman kurulduğu zamandan beridir. Hep bir şekilde nepotik ilişki ağları vardı. Bir şekilde adam kayırmacılığı dediğimiz bir iltimas düzeni vardı, partizanlık vardı ama hiç bu kadar kötü olmamıştı. Meclisin kalitesinin de çok düştüğünü gözlemliyorum. Bundan 7-8 sene önceki Ulusal Birlik Partisi ile şimdiki UBP'nin tutumu arasında dağlar kadar fark var. Bunun bir sebebinin de şey olduğunu düşünüyorum. Demokrasi erozyona uğradı. Yani demokrasi nasıl erozyona uğrar? Eğer demokrasinin çarkları, işte kuvvetler ayrılığı ilkesi doğru düzgün çalıştırılmazsa veya toplumsal tabandan gelen tepkilere kulak asmayıp ben kendi bildiğimi yaparım denirse demokrasi erozyona uğramaya başlar. Bunun sosyolojik kaynaklarına da baktığında bir hükümet ne zaman muhalefeti veya halkı kale alır? Ondan güç aldığı zaman. Şimdi halk bunu istiyor, o yüzden bizi seçiyor dedikleri noktada bakalım 2022 seçimlerine. 2022 seçimlerinde Ulusal Birlik Partisi'nin başında Ünal Bey mi vardı? Hayır.
Faiz Sucuoğlu Bey Ulusal Birlik Partisi'nin kurultayında %65 oyla birinci gelmişti. Ünal Bey de 5.
Doğru.
5 adaydan 5.ydi. Birçok müdahaleyle geçtim başbakanın kim olacağının, bakanların bile kim olacağının belirlendiği protokollerle, bak İktisadi İşbirliği protokolüydü adı, 2022'de Faiz Bey imzalamıştı.
Hı hı.
Bir ay 41 gün sonra protokolün içeriğini görebilmiştik biz.
Doğru.
Hatırlatmak isterim, toplu sözleşme hakkının ortadan kaldırılması, Din İşleri Başkanlığı'nın statüsünün yükseltilmesi, paralel polis teşkilatının kurulması, müfredatın nasıl olacağı, yani aslında sosyal içerikli, sosyal mühendislik içerikli bir protokoldü. İçinde mali konular teferruat kalmıştı artık. Şimdi burada aslında açıkça adanın kuzeyine koloni gibi bakan bir zihniyet ile karşı karşıyayız. Burada kendi kendini yönetme hakkımızı ki yıllarca Kıbrıslı Rumlara karşı bir saniye ben senin azınlığın değilim, ben bu ülkenin eşit kurucu ortaklarından biriyim dedik biz ve yıllarca varoluş mücadelesi verdik.
Hı hı.
O kadar ambargoya, izolasyona rağmen ve şimdi elimizdeki kaynakların belli bir takım şirketlere kanalize edildiği, bu kanalizasyon işinin de transfer işinin yapılabilmesi için de aslında oraya atanmış bir hükümet olduğunu görüyoruz.
Tabii.
Yani beni bilirsin, parmağımın arkasından saklanmadan konuşurum.
Doğrudur.
Ben hiç siyasetin içinde olmasaydım ve dışarıdan bunu bir akademisyen gözüyle izliyor olsaydım bile çok buna benzer şeyler söyleyecektim. Çünkü burada açıkça hem iradeye müdahale var, hem yurt hakkına müdahale var, hem aynı zamanda ekonomiye aslında dolaylı ve direkt müdahaleler var. Çünkü biz aslında müdahil olmadığımız kararların sonuçlarını yaşıyoruz. Türk lirasının değer kaybıyla ilgili verilen kararlar bizim içinde olduğumuz kararlar değildi. Ama hatırlatmak isterim, 16 Mayıs 1983'te bu ülkede işte Türkleştirme politikalarının bir parçası olarak çok kıymetli bir para olan Kıbrıs lirasından vazgeçilmiş ve Türk lirasına geçilmişti. KKTC kurulmadan önce yapılmıştı. Bu 16 Mayıs 83'tü. Türk lirasına geçiş. Peki bunun sonuçlarını şu anda nasıl yaşıyoruz? Aslında her gün fakirleşerek yaşıyoruz ve buna müdahale edebilecek enstrümanlarımız çok az. Çünkü biz yani tanınmış bir devlet olmadığımız için yapabildiğimiz ticaret hacmi ortada ve bununla ilgili önlemler alamıyoruz. Gel gör ki o mali protokolden bahsettiğim için söyleyeceğim. Türkiye'nin işte KKTC bütçesine %18 civarında bir katkısı var. Bir kısmı hibedir bunun. İşte vakıf işleri ve asker için verilen bir kısmı da borç olarak yazılır.
Hı hı.
9 milyar TL'si sanırım borç olarak yazılmıştı o 15 milyarın 73 milyarlık, yanlış hatırlamıyorsam rakamlar yanında değil, bütçemizde.
Onu bile dolar üzerinden kaydediyor Türkiye. Yani demek istiyorum ki Türk lirası olarak verdiği şeyi dolar bazında kaydediyor.
Kaydetti.
Gelecekte alabilmesi için kendi parası birimiyle ilgili kendi güven duymuyor zaten. Ama hani biz bunu söylemeye kalktığımızda veya birazcık işte stabil para birimine geçiş, euroya geçmesi lazım. Çünkü ben her şeyden önce solcuyum. Bir, solcu demek aslında kaynakların eşit dağılımını, adil dağılımını, sınıflar arasındaki uçurumun mümkün olduğunca daralmasını, hatta ortadan kalkmasını savunan bir dünya görüşüdür. Yani sosyalist olmak demek. O yüzden sen eğer vergini veriyorsan, çok güzel söyledin orada, onun sana hizmet olarak dönmesini istersin değil mi? Çünkü burada ben devlete, sen bana okul, yol, su, işte hastane hizmeti sağla diye ben sana bu vergiyi veriyorum ve kolektif yaşamın gereğidir.
Tabii.
Şimdi dünyaya yoksul olarak geldiği için insanlar yoksul ölmek zorunda mı? Bak eskiden sosyal devlet dedim ya hani KKTC biz çocukken sabahları bir tane süt vermeyi başaran bir devletti ki savaş sonrası ayrancık verirlerdi kooperatifin falan. Yani çocuğun beslenmesinden aşıların okulda yapılmasına kadar bir sürü hizmet vardı. Malzeme şeyi vardı Eğitim Bakanlığı'nın. Defter, kalem çocuklara okula başlarken verilirdi. Şimdi biz bu kaynakların ki az önce sen saydın hem vergi bağlamında dolaylı ve direkt vergiler bağlamında çok ciddi bir geliri var devletin. Bir de Kıbrıs Rumlardan bu piyasaya ciddi bir euro akışı var baktığında.
Evet.
Çünkü artık adanın kuzeyi bizim bir şeyleri satın alabileceğimiz değil, Türkiye'den gelen malların Kıbrıs Rumlara satıldığı bir transfer alanı oldu. Şimdi bu adaletsizlik içinde bakıyorum hükümetin bu mali kaynakları nereye ayırdığına. İşte okul yapılacak dediler. Mevduatlarımızdan bile kesinti yapıldı değil mi? Depremi bahane ettiler.
Ya.
Geçen gün Vasilya'da çocukların başına tavan çöktü. Kaçıncıdır okulda duvarların, sıvalarının döküldüğünü vesaireyi görüyoruz. Yola çıkıyorsun, doğru düzgün aydınlatma yok. Çukurlar, trafik kazaları sürekli Erhan Arıklı çıkıp sürücüleri suçluyor. Nüfus o kadar korkunç şekilde artıyor ki zaten buradaki kaynakların o nüfusun hepsine yetmesi mümkün değil. Böyle bir kontrolsüz nüfus akışı var ama yaptıkları yerde kimleri, yani politika yaptıkları yerde kimleri koruduklarına bakıyorum. Şans oyunları vergisini azaltıyorlar. %10'dan %5'e düşürüyorlar. Kumarhane baronlarına. Öyle veya işte sen bir işletme sahibisin ve çalışanlarının sigortalarını düzenli yatırıyorsun. Bir de hiç yatırmayan var. Ondan sonra bir af çıkarılır. Yani 4 senede bitecek bir havaalanı 11 senede doğru düzgün bitmedi. Uçuş güvenliğini tehdit eden bir sürü şey var orada. Ve bizim paralarımızla kuruş kuruş ödediğimiz bir havaalanı sanki bize Türkiye'den hediye edilmiş gibi bir de izlenim yaratmaya çalışıyorlar. Bizden aldığı 59 milyon euroyla dönüyor oraya bir de otel yapıyor. Bir başka otel haberi daha çıkmıştı Girne taraflarında. Yani bu adamlar aslında bizim sırtımızdan, bu küçücük toplumun kıt kaynaklarından bayağı semirip zengin oluyorlar.
Veya Aksa'yla ilgili, yani o alım garantili anlaşma yüzünden ödediğimiz paralar şimdiye kadar kaç tane santral yapardık? Kıpti'nin yatırım yapmasını engelleyici siyasi yönetimler atıyorlar oraya sürekli. Aksa'yla bir gecede anlaşma uzatılıyor ediyor. Bu ondan sonra da sen egemen eşitim, yani şu bu egemen eşitlik narası atıyorlar ya, şimdi ben şunu sorarım. Benim öyle bir devlet üzerinden hamaset yapılması değil, içeriği konuşmak isterim. Sen stratejik sektörlerini kendin yönetemiyorsan, mesela eğitimi, sağlığı, suyu, elektriği, ulaşımı, haberleşmeyi. Sen devlet olmaktan bahsedebilir misin? Dünyanın başka yerlerinde de çeşitli özelleştirme modelleri vardır. Kamunun, devletin iradesini ortadan kaldırmayacak şekilde yapılır akıllı devletlerde. Biz resmen kaynaklarımızı, zaten kıt kaynaklarımızı sürekli birilerinin cebine dolduruyoruz. Çalışma Bakanlığı asgari ücret yasasında bir değişiklik öngören bir tasarı gönderdi Bakanlar Kurulu'na. Bu daha meclise gelmeden söylüyorum bunu, yani kamuoyu, sendikalar duysun diye.
Hı hı.
Bu tasarıda eğer işveren getirdiği yabancı uyruklu işçiye, ki sanırım sadece diğer ülke vatandaşları denilen TC dışındaki yabancı uyruklu işçileri söylüyor.
Hı hı.
Eğer belli bir takım yaşamsal olanakları sağlıyorsa %30 daha az asgari ücret verebilirmiş efendim. Ya asgari ücret yasası bizim ülkemizde 1975'te Kıbrıs Türk Federe Devleti zamanında geçti. Anayasamız 1985'te geçti. Yani iş yasası kaç yıldır yürürlüktedir. Bunların hepsine aykırı bir düzenleme yapılıyor. Bunu geçtim. Yani işin hukuki olarak ne kadar sakat olduğunu geçtim. Asgari ücret yasası belirlenen asgari ücretten daha az maaş veremezsin nokta diyor yani. Sosyolojik sonuçlarını düşünürüm ülkem adına. Sadece o değil yani ben yani evet emeğe evrensel olarak bakarım ama ondan daha öte bir şey var. Şimdi sen eğer yabancı iş gücünü ucuz emek olarak buraya getirip sömürüyorsan, ki bundan dolayı korkunç bir nüfus artışı oluyorsa ve bu özellikle belli sektörlerde yoğunlaşmışsa, yani bugün yabancı iş gücünü talep eden sektörlerin başına kim gelir?
İnşaat.
Müteahhitler gelir. Dursun Bey'in sektör daralmasın diye bahsettiği kişiler kimlerdi? Müteahhitlerdi. Yani demek ki aslında bu müteahhitlerin Ulusal Birlik Partisi hükümetiyle bir istişaresi var sürekli ve o sektörün semirmesi üzerinden bir politika ve strateji takip ediliyor. Şimdi sen yabancı iş gücünü ucuz emek olarak getirdiğinde artık yerli iş gücünü tercih etmeyecek demek. Yani aslında o ucuz iş gücü denilen şey insanların buraya gelmeyeceği ve eleman sıkıntısı yaratacağı da demektir. Sektörün bir kısmı da öyle bakıyor.
Hı hı.
Mesela turizm sektörü öyle bakıyor. Ben sosyal sigorta primleri açısından da bakıyorum. Zaten batırmaya çalışıyorlar sosyal sigortaları, sürekli böyle bir eksiklik var.
Ve bakıyorsun aslında sosyal sigortaları riske ediyorsun. Yani bir sürü aykırılık var yasalara. Dönüyorsun ucuz iş gücü üzerinden daha da nüfus getireceğim diyorsun buraya. Şimdi her ülkenin kendi hazmedebileceği ve sosyolojik olarak absorbe etme kapasitesi olan bir nüfus oranı olmalıdır. Yani bugün 85 milyonluk Türkiye, 3 milyon civarında Suriyeli insan, onlar da mecburiyetten gittiler. Yani işte mülteci olarak giden insan gitti diye müthiş bir ırkçılık baş gösterdi.